Ve geldik 151. testimize arkadaşlar. Yine merkezi eğilim ve yayılım ölçüleriyle ilgili temel düzey sorularımızı çözeceğiz. Hemen bakalım. Veri grubu veriliyor. Bu veri grubunun tepe değeri modu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar tepe değeri burada en çok tekrar eden veri olacak. Bakın en çok tekrar eden burada 3 var. O zaman tepe değeri 3'tür. Veri grubu veriliyor. Bu veri grubunun ortancası nedir demiş. Arkadaşlar önce sayıları küçükten büyüğe doğru yazalım. Bir tane 2 var. Sonra 5 geliyor. Sonra 7, 8. Sonra 13, 15, 16. 13, 15, 16. Burada toplamda 7 tane veri var. O zaman tam ortadaki arkadaşlar grubun ortancası medyanıdır. İfadelerinden hangisi merkezi yayılım ölçüleridir? Arkadaşlar ortanca burada merkezi eğilim ölçüsüdür. Bu olamaz. Hemen biri siliyorum. Açıklık ve standart sapma bir yayılım ölçüsüdür. Cevabımız 2 ve 3'tür. X, Y, Z sayıları ile ilgili bilgiler veriliyor. X, Y, Z'nin aritmetik ortalaması nedir? X ile Y'nin aritmetik ortalaması 30 ise X artı Y bölü 2 30 demektir. Buradan X artı Y 60 gelir. X ile Z'nin aritmetik ortalaması 18 ise X artı Z bölü 2 18'dir. O zaman X artı Z 18 çarpı 2'den 36 olur. Y ile Z'nin aritmetik ortalaması 24 ise Y artı Z bölü 2 24'tür. Buradan da Y artı Z 24 çarpı 2'den 48 olur. Arkadaşlar toplarsak her birinden 2 tane olduğu için 2 parantezine alıyorum. 14, 10, 13, 144 geliyor. Buradan X artı Y artı Z 144 bölü 2'den 72 oluyor. Bunun aritmetik ortalaması sorulduğu için 3 sayının toplamı 72 arkadaşlar. 3'e böldüğümüzde aritmetik ortalamayı bulmuş oluruz. Buradan da cevap 24 gelir. Gamze'nin AYT matematik deneme sınavlarında yaptığı netlerin oluşturduğu veri grubu olduğuna göre bu veri grubunun ortancası kaçtır demiş. Arkadaşlar bir inceleyelim. Küçükten büyüğe doğru bir sıralayalım. Burada en küçük 19 var. Tamam. 19'dan sonra en küçük 21 var. Tamam. Sonra 23 var arkadaşlar. 24'ten 2 tane var.
Sonra 25 var. 28, 2 tane de 30 var. Toplamda arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 9 tane veri var. O zaman tam ortasındaki bize grubun ortancasını verir. Cevap 24'tür. Veri sayısı tekse tam ortadakini buluyoruz. Çiftse ortadaki iki tanesini toplayıp 2'ye bölüyorduk. 12 sayının aritmetik ortalaması 15'tir. O zaman bu 12 sayının toplamı ne olacak arkadaşlar? 12 çarpı 15 olacak. Bu sayılardan değerleri 7 ve 13 olan iki sayı çıkarılıyor. Bakın 12 sayının toplamı buydu. Sonra değerleri 7 olan ve 13 olan iki sayı çıkarılınca kalan toplam bu olacaktır. İki sayı çıkarıldığı için geriye 10 tane sayı kalmıştır. Kalan sayıların aritmetik ortalaması nedir diyor. Arkadaşlar burası 180'dir. 180'den 20 çıkardığımızda 160 olur. 160 bölü 10'dan son durumda aritmetik ortalama 16 olur. Veri grubunun tepe değeri modu nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada en küçük 4 var. 4'ten 4 tane var. Tamam. 5'e bakalım. 2 tane var arkadaşlar. Şunlar da gitti. 6'ya bakalım. 2 tane var. Cevap belli ama devam edelim. 7'den 1 tane var. 8'den 2 tane var. Arkadaşlar en çok hangisi tekrar etmiş? 4 tane olduğu için 4. O zaman tepe değeri 4'tür. Veri grubunun tepe değerleri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bir kere 2 olamaz. 2'den bir tane var. Sonra 2'den sonraki en küçük sayımız 4. 4'e bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane 4'ümüz var. Tamam, şunları silelim. Devam edelim. 5'e bakalım. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar 5'ten 4 tane var. Tepe değeri 4 olamaz o zaman. Şunu silelim arkadaşlar. Şimdi 5'i de silelim. Hatta sarıları da şöyle yapalım. Benim gözümü alıyor arkadaşlar. O yüzden tek tek uğraşıyorum. Şimdi 6'ya bakalım. 6'dan 4 tane var. Arkadaşlar o zaman tepe değeri 5 ve 6 olacak. Daha fazla gitmeye gerek var mı? Bakın 7'den de 2 tane var. Birden fazla tepe değeri olabilir. Burada 5'ten 4 tane, 6'dan da 4 tane var. O zaman tepe değeri 5 ve 6'dır.
Yaş ortalaması 16 olan 15 kişilik bir takıma yaşları 15, 17, 17, 18, 18 olan 5 kişi daha katılıyor. Bu takımın yeni yaş ortalaması kaç olur? Arkadaşlar bakın. Yaş ortalaması 16 olan 15 kişi varsa bu 15 kişinin yaşları toplamı 15 çarpı 16'dır. Sonra yaşları 15, 17, 17, 18, 18 olan 5 kişi daha katılıyor. Toplamda kişi sayısı 15 artı 5'ten 20 oluyor. Burayı bulacağız arkadaşlar. Şimdi ben şunu 2 artı 14 şeklinde yazarsam ya da 10 artı 6 şeklinde yazayım. 150 artı 90'dan burası 240 olur. Şimdi şurayı da toplayalım. 8, 16, 14 daha 30, 35. Sonra elde var 3, 85. Ne oldu arkadaşlar? 325 oldu. Şimdi burayı böleceğiz. Hatta 5'te genişletelim ki paydası 100 olsun, virgüllü olarak yazalım. 5 kere 5 25, 10, 12, 15, 16 bölü 100'den bakın burasının ortalaması 16, 25 oldu. Bir anaokulundaki çocukların yaşları aşağıdaki gibidir. Bu veri grubunun tepe değeri A, ortancası B'dir. A artı B nedir diyor. Şimdi verilen verileri küçükten büyüğe doğru sıralayalım arkadaşlar. 2 tane 3 var. Sonra 2 tane 4 var. 1 tane 5 var. 1, 2, 3, 4. 4 tane de 6 var. O zaman tepe değeri en çok 6 tekrar ettiğinden 6 olur. Ortancası da arkadaşlar tam ortadakine bakıyorum. 5. 6 artı 5'ten toplamı 11 olur. Veri grubu veriliyor. Dikkat ettiyseniz küçükten büyüğe doğru verilmiş arkadaşlar. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması, ortancası, tepe değeri sırasıyla nedir? Aritmetik ortalaması için bunları topluyorum. 2, 4, 10, 15, 20, 25, 28. Hepsini topladım 28 arkadaşlar. Toplamda 7 tane veri var. 7'ye böldüğümde aritmetik ortalama 4 olacak. Şunları siliyorum. Ortancası diyor. 7 tane veri var. Tam ortadaki 5'tir arkadaşlar. Sonra tepe değeri diyor. En çok tekrar eden hangisi var burada? 5. Tepe değerimiz de 5'tir. Cevabımız Edirne'dir. Ve son sorumuz. Aşağıdaki tabloda bir basketbol karşılaşmasında Melih, Cevdet, Furkan'ın attıkları basket sayıları verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Periyot başına atılan toplam basket sayısı ortalaması 9'dur demiş. Arkadaşlar birinci periyotta toplam 10 basket atılmış. İkincide de 10, üçüncüde 6, dördüncüde 10.
Bunları topluyorum. 36. 4 tane periyot olduğu için 4'e böldüğümüzde periyot başına basket sayısı 9 olur. Birincisi doğru arkadaşlar. Melih'in basket ortalaması 2'dir demiş. Şimdi Melih bu kadar basket atmış arkadaşlar. Bunları topluyorum. 5, 6, 8 olur. 8'i 4 periyot olduğu için 4'e bölüyorum. O zaman ortalaması 2 olacak. Bu ifade de doğrudur. 3'e bakalım. Cevdet'in basket ortalaması Furkan'ın basket ortalamasından bir fazladır. Cevdet'e bakalım arkadaşlar. Toplamda 5, 10, 17 basket atmış. 17 bölü 4 gelir ortalaması. Furkan'a bakalım. Toplamda 6, 8, 11 basket atmış. 4 periyot olduğu için 11 bölü 4 olur. Şimdi 17 bölü 4'ten 11 bölü 4'ü çıkardığımda 6 bölü 4 gelir. 3 bölü 2'den 1,5 olur. Yani Cevdet'in basket ortalaması Furkan'ın basket ortalamasından 1,5 fazladır. 1 değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız C'dir. Evet arkadaşlar, 151. testimizi de tamamladık. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. O güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok memnun oluruz. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.